Vefik Hocam ya bir anda böyle bir aşı karşıtlığı oluştu aslında ülkede.
Sabırsızdı.
Kesinlikle reddeden bir bölüm var aşıyı.
Aslında aşı karşı. Evet, aynen öyle. Hani daha önceden soran kişiler şimdi tereddütler yaşıyor. Aslında karşı demeyelim, karşıt grup yok. Çünkü Türkiye toplumu, vatandaş çok uyumlu kişiler. Siz anlattığınız zaman makul şartlarda evet diyor, haklısın diyor.
Evet.
Bu nedenle biz tereddütleri gidermek zorundayız. Hani merkezi otorite gidermek zorunda, bilim insanları öyle, basın mensupları öyle. Hepimiz birer örnek olmak zorundayız. Tabii bu aşı tereddütleri ya da aşı karşıtları bugün çıkmış bir şey değil. Biz koronavirüs ilacı verdiğimiz zaman daha önceki dönemlerde gördük ki hiç kullanmayan da var yani. Yani ilaç karşıtı olan da var. Yani bir dönem her şeyin bir karşıtı olabiliyor. Biz bunları çok kale almamamız gerekiyor ama uygun şartlarda o tereddüt yaşayan kişileri de etkilememesi gerekiyor. Evet, karşıtları çok zor, hatta hiç ikna etmeyelim çünkü onlar her şeye karşı, yani ilaca da karşı, ona da karşı, bitkisel doğal o çorbalara devam ediyorlar onlar ama biz bilimsel çerçevelerde maalesef o karşıtlara değil daha çok o şu an toplumun üçte biri tereddüt yaşıyor. Onları ikna etmek zorundayız. Çünkü önümüzde çocuklarımızın aşılanması var. Onlara da o sürece de bir sıkıntı çıkarmaması için önce biz büyükler, daha sonra çocuklarımız 12 yaşa kadar aşılanmalı ki şu eğitim sezonu, ekonomik, siyasal bir sürü problemleri aşalım ve tahmin ediyorum ki yıl sonuna kadar bu aşılama önce 5 sonra 6 aya kadar çekilecek gibi gözüküyor. Yani 6 ay ve üzeri olan her çocuk ve erişkin önümüzdeki 3-5 ay içinde aşılanacaktır gibi gözüküyor Esra Hanım.
Ölüm oranlarımızda da her gün artış var ne yazık ki. Virüse yakalanan kişilerin yaş oranları da çok ciddi bir düşüşte yani şu an söz konusu.
Maalesef.
Ne söylemek istersiniz bu konuda da Vefik Hocam?
Maalesef. Yani şöyle, genelde vaka sayısından bir 15 gün sonra ağır hasta sayısı artıyor. Ağır hasta sayısından bir 15 gün sonra vefat sayılarında artış gözüküyor. Aslında bunlar hep bir kademe. Biz bir vakayı düşürdüğümüzde vefat sayısına yansıması yaklaşık bir ayı bulabiliyor. Evet, vefat sayılarımız şu an çok yüksek. Aslında biz buna vefat demeyelim. Bunlar şehit aslında. Çünkü bir pandemi döneminde vefat ediyor ve çok ciddi sıkıntılarla o oksijensiz kalarak vefat ediyor. Hani siz o vefat eden kişiye ya da ölmeden önce veya yoğun bakımdaki herhangi bir amcamıza, teyzemize, kişiye sorduğunuz zaman, amca sen aşı olsaydın belki bu yoğun bakımda olmayacak idin. Çünkü veriler bunu gösteriyor.
Evet.
Ya da bu koronavirüsten dolayı vefat etmeyecektin Dediğimizde yani keşke aşı olsaydım, o an o pişmanlığı gözünde hissedebiliyoruz. Bu nedenle evet, vefat sayılarımız çok yüksek ama bunu değiştirmek tamamen bizim elimizde, kendi elimizde. Çok fazla öyle aşağıdaki Ayşe teyze, yukarıdaki komşuyu, işte başka öyle elinde bilimsel veri olmayan kişileri, özellikle sosyal medyadaki kirli bilgiyi çok fazla elden ele dolaştırmamak gerekiyor. Kendimizi ve sevdiklerimizi kurtarmak için aşı olmak zorundayız. Muhtemelen önümüzdeki günlerde çocukların aşılanmasıyla bu toplumsal bağışıklama dediğimiz %70'lik hedefe çok az bir süre kaldı.
Evet.
%16'lık bir kesimimiz kaldı. Tahmin ediyorum çok yakın zamanda ülke olarak bu hedefe ulaşacağız Esra Hanım.
Umarım, umarım Vefik Hocam. 15